Günümüzde tam anlamıyla sır diyebileceğimiz bir olay var. Bu da dördüncü unsuru. Peki bu sır nedir? Sır siyasi bir sır da olabilir. Mesela siyasi hareketlerin içinde yer alan hafi bir teşkilat, Illuminati gibi.
Evet.
Bu siyasi sırlarla ayakta duran teşkilatlardandır. Bunlar daha çok bir menfaat organizasyonu gibi ortaya gelmişlerdir bugün. Geçmişte belirli bir politik amaç uğruna bir araya gelenlerdir. Demek ki dört oldu unsurlar. Bir ilmi ledun var, gayb var yukarıda, burada hafi olan var, en altta sır var.
Sır var.
Demek ki sır dediğimiz olay zaten masonlukta olsun, diğer adı günümüzde az bilinen <clears throat> fakat etkileri çok olan kuruluşlarda bulunsun. Şöyle bir çarpı işareti koyun. A, B, C, D olarak gösterilir. Bir de özel işaretleri vardır. Onu vermek gerekiyor burada. Mesela şu işaret A'dır.
Evet.
Şu işaret B'dir. Demek ki karşılığı. Şu işaret V işareti gibi olan C'dir.
Hı hı.
Şu işaret D'dir.
Yani gizli bir de dilleri mi var? Gizli harfleri var.
Tabii gizli dil ve alfabe var.
Evet.
Yani böyle bir de alfabeleri var. Ondan sonra gelenler mesela şöyle içi A olan E olur vesaire gider bu. Şimdi yazışmaları veya anlatımları böyle gizli kendileri tarafından bilinen alfabelerle yürütülen teşkilatlar var. Bir de bunlara hiç ihtiyaç duymayan veya bunların varlığını dahi az çok bilmeyen kuruluşlar var. Aslında Illuminati'nin kökeni Afganistan olduğunu kimse bilmez. Afganistan'da Roshaniya diye bilinen bir gizli teşkilatın Avrupa'daki uzantısıydı Illuminati. Yani Afganların Roşniya'nın başkanı o zaman Bayezid Ansari, Ensar'dan bir şahıstı ve onun hazırladığı bir perspektif çerçevesinde ilk defa Avrupa'ya taşınmıştı ve Illuminati kendilerine de zaten İlmani diyorlardı. Kelime olarak da İlmaniydi ve Alamanni diyorlardı.
Hı hı.
Şimdi burada size ilginç olsun diye söyleyeyim. Biz Türkçe'de laik diyoruz.
Evet.
Efendim? Ama Arapça laik nasıl denir acaba biliyor musunuz?
Ladini kelimesine karşı
Ladin'den sonrasında ne denir acaba biliyor musunuz? Ben size söyleyeyim. İlmani ve Alamanni denir.
anlıyorum.
Yani Arapçada laik kelimesini kullanamazsınız. Ladini de diyemezsiniz.
Ne dersiniz? Alamani der ya da ilmani dersiniz.
Alemani.
İşte o kelime ve o olay Afgan kökenli Ensar'ın Illuminati'sine kadar gelen ve Avrupa'nın ortalarında Avusturya'ya getiren
Neden öyle? Yani din dışı bir algılamaya sahip olmalarıyla mı bağlantılı?
tabi din dışı bir algılama, dinde öldürme yasak.
Evet.
Burada siyasi amaçlarla adam öldürmenin caiz olması söz konusu.
Öldürme. Anlıyorum. Peki.
Bu ancak ilmani olursanız mümkün.